Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben de Soner.
İlk videomuza böyle başlamak istedik. Öncelikle kendimizi tanıtmak istiyoruz ve neden YouTube açmaya karar verdiğimizi anlatmak istiyoruz. Ben kendimi tanıtayım. Adım Esra Yağmur, 20 yaşındayım. Samsun Çarşambalıyız. Şu an Eskişehir'de yaşıyoruz.
Ben de Soner, 24 yaşındayım. İnşaatta çalışıyorum. Oyun oynamayı seviyorum.
Bu kanalı açma sebebimiz çift olarak eğleniyoruz, oyunlar oynuyoruz, vakit geçiriyoruz, vlog çekiyoruz ve bunu artık böyle videoya dökmek istedik. İstiyoruz ki sizler de bizimle birlikte izleyin, eğlenin, challenge'lar olsun. Mesela şu an bir hamilelik sürecim var. Bebeğimizin odasını yapıyorken ki, kuruyorken ki videolarımız olsun. Hepsini böyle ayarlayıp ayarlayıp çekmek istiyoruz. Ki kendimize de inanıyoruz zaten bunu yapacağımıza.
Evet, evet. <laughs>
Öyle bakalım. Ve bizim için yeni bir yolculuk. Çok heyecanlıyız.
Bu yolculukta yanımızda olursanız çok mutlu oluruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarda lütfen nasıl içerikler gelmesini istediğinizi belirtin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Soner.
Çok güzel girdin de işte. Of.
<laughs> Ve oyunlar oynamak.
Oraya bak, oku aşkım, sen oraya bak.
<laughs>
Bu kanal açma sebebimiz aslında biraz da hayatımızı size
Şey, <laughs> belediye başkanı gibi yani.
<laughs> açma sebebimiz.
<laughs> Samsun Çarşamba'da doğduk. Samsun Çarşamba'da Eskişehir'de çalışıyoruz.
<laughs> İnşallah eğlen çok etkileşim
<laughs>